Mission Impossible Dead Reckoning Part 1, yani Görevimiz Tehlike, Ölümcül Hesaplaşma 1. bölüm Christopher McQuarrie tarafından yönetiliyor. Christopher McQuarrie serideki daha önceki iki filmi yönetmişti. 5. ve 6. filmleri, yani Mission Impossible Rogue Nation ve Mission Impossible Fallout. Dolayısıyla son filmleri yöneten birisi olarak Tom Cruise'la çok uyumlu çalışan bir yönetmen. Kendisi yazarlık da yapıyor ayrıca. Bu filmde de screenplay'i yazanlardan birisi kendisi. Daha önce Jack Reacher, Tom Cruise'la birlikte Tom Cruise'un başrolünü oynadığı Jack Reacher filminde yönetmişti Christopher McQuarrie. Başrollerde bildiğiniz gibi Tom Cruise zaten serinin başından beri var ve Tom Cruise'un bir parçası olduğu IMF'teki çalıştığı ekip üyelerinden de sıkça karşımıza çıkan Ving Rhames, Simon Pegg ve daha sonra kadroya katılan, daha sonraki filmlerde kadroya katılan Rebecca Ferguson ve bu filmle birlikte kadroya katılan Hayley Atwell. Hayley Atwell kadroya katılan en yeni üye. Gerçi Hayley Atwell'i biz MCU'dan Kaptan Amerika'nın romantik partneri olarak biliyoruz. Tabii ki kadroya tekrar geri dön. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Henry Czerny adlı oyuncu Eugene Kittredge olarak kadroya tam 27 yıl sonra, yani birinci filmden sonra tekrar geri dönüyor. Bunu da bir dipnot olarak düştükten sonra filmin konusunu kısaca özetlemek gerekirse Ethan Hunt ve onun IMF ekibi çok önemli bir parça, çok çok değerli bir nesne olan The Entity adlı nesneyi başkalarının, yani başka devletlerinin ve kötü kötü insanların eline düşmesini engellemeye çalışmasını konu alıyor filmimiz. The Entity, çok fazla spoiler vermeden şöyle bahsedeyim birazcık The Entity'den. The Entity varlık, Türkçe'ye varlık olarak çevrilen bir şey. Yapay zeka destekli bir şey ve birçok iyi veya kötü şeyde kullanılabilecek bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Tom Cruise ve ekibi bu varlığın başka kişilerin eline veya kötü adamların eline geçmesini engellemeye çalışıyor bu filmde. Dipnot olarak düşmekte yarar var. Bu film 291 milyar dolarlık bir bütçeyle birlikte, daha doğrusu masrafları yaptığı masrafla birlikte yapım maliyeti olarak Tom Cruise'un en pahalı filmi. Dolayısıyla Mission Impossible filmleri arasında da en pahalı film olarak göze çarpıyor. Bunun nedeni ise Covid döneminde çekiliyor olmasından dolayı birçok masraf, yani bir iki kere Filmin çekimleri durdu. Hatta İtalya'daki çekimler işte Venedik'te de durdu, Roma'da da durdu ve daha sonra bunun tabii ki yapım maliyeti çok yüksek oldu. Hatta basına da sızmıştı. Tom Cruise sert bir şekilde filmde çalışan kişileri uyarmıştı, Covid yasaklarına uymadıkları gerekçesiyle. Neyse, biz filme dönelim. Mission Impossible serisi aslında kalitesini her filmle arttıran, özellikle 3. hatta 4. filmden sonra her filmde bir kat üzerine koyan bir seri oldu. Dolayısıyla zaten kendisini yenileyerek bugünlere geldi. Bu filmde de bizi açıkçası çok şaşırtmıyor. Fallout, Mission Impossible Fallout'ın altında kaldı diyebilir miyim? Kesinlikle diyemem. Beğendiğimiz noktalardan başlayalım. Filmdeki aksiyon sahneleri çok başarılıydı. Bu filmdeki aksiyon sahnelerinin başarılı olmasının bir sebebi Tom Cruise'un birçok dublörlük sahnesini kendisinin yapıyor olmasıydı ve zaten filmin fragmanını izleyenler veya daha önce filmlerle ilgili ufak tefek haberlere bakanlar, trene atlama sahnesi var. Norveç'te çekilmiş. Fragmanda da var zaten. Tom Cruise bu sahneyi çekebilmek için 6 kere motorla uçurumun kenarına gidip uçurumdan atlayıp motorlar bir kere paramparça oluyor. Tom Cruise bu dublörlük sahnesini kendisi çekiyor ve tam 6 kere aynı rampadan atlayarak bu sahneyi gerçekleştiriyor. Yapılmış en önemli dublörlük sahnelerinden bir tanesi ve bunu aktörün kendisi yapıyor. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü günümüzde aktörler birçok şeyi kendisi yapmıyor. Dublör kullanıyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Farklı farklı şehirlere gidiyoruz bu filmde. Hani bir önceki incelememde demiştim, hani Fast X'te de demiştim. Birçok seri Roma şehrine uğruyor ve Roma şehrine uğrayan bir başka filmimiz Mission Impossible Dead Reckoning oluyor. Burada Roma'ya ek olarak İtalya'da yine Venedik de bu filmde kullanılan şehirlerden bir tanesi. Bence olumlu hava kattıklarını söyleyebilirim. Bu şehirlerin çok daha iyi kullanılmış. Hatta Fast and Furious'tan da daha iyi kullanıldığını söyleyebilirim. Mesela Spanish Steps diye Roma'da Spanish yani İspanya merdiveni diye geçen bir yer var. İki sahneyi Fast X'le karşılaştırdığınızda bile bu filmin bu mekan ne kadar daha iyi kullandığını görebilirsiniz. Birçok oyuncu geçmişten geldiği için seride o takım ruhunu görebiliyorsunuz. Oyuncular arasındaki kimyayı görebiliyorsunuz. Her oyuncu yerini biliyor ve her oyuncu bir şekilde görevini kabullenmiş durumda. Yani bir şekilde kendine sunulan rolü kabullenmiş durumda seride ve bu filmde devam ediyor. Dolayısıyla aktörler arasındaki uyum çok iyiydi. Hani yeni katılan Hayley Atwell mesela örnek gösterecek olursak o da kadroya bence olumlu yönde katkıda bulunmuş. Övmem gereken başka bir nokta ise mesela Fast X'te eleştirdiğim noktalardan bir tanesi buydu. Filmin sonunu tamamen uçurumda bırakmıyor. Evet, bu filmi mesela izliyorsunuz. Film 2 saat 43 dakika olmasına rağmen 2 saat 43 dakika ve size şunu vermiyor. Film yarıda kalmış hissiyatını vermiyor. Evet, anlatılacak, yapılacak görev, yani izlediğiniz şeydeki Ethan'ın ve IMF ekibinin bir şekilde görevinin devam ettiğini biliyorsunuz ama sizi şeyde bırakmıyor. Film yarıda kesilmiş hissiyatı kesinlikle vermiyor. Bu da övmem gereken noktalardan bir tanesi. Tabii ki her filmde olduğu gibi bu filmde de bir takım eksiklikler ve daha iyi, filmi daha iyi yapabilecek öğeler bulunuyor. Biraz da bu noktalardan bahsedelim. Filmde kötü karakterimiz hangi oyuncu ve hangi oyuncu olduğundan vesaire bahsetmeyeceğim ama kötü karakterimizin adı Gabriel. Filmi izleyince daha iyi göreceksiniz. Gabriel ve Ethan arasındaki hesaplaşma çok daha filmin mitosuna göre çok daha eskilerine dayanmasına rağmen beni çok tatmin etmedi. Bu sahneler bir flashback sahnesi var ama bu flashback sahnesi, geçmişe dönük olan bu sahne bence çok da bu aradaki zıtlığı çok iyi vermedi. Bu iki karakter arasındaki zıtlığı çok iyi verdiğini düşünmüyorum. Bu sahne daha iyi olabilirdi. Veya daha fazla süre verilebilirdi bu zıtlığa. Burada bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar aksiyon sahneleri iyi olsa da, yani birçok şeyi bir anda yapmaya çalışsa da bu filmde dövüş koreografilerinin, özellikle dövüş sahnelerindeki dövüş koreografilerinin çok unutulmaz olduğunu düşünmüyorum. Yani biz çok daha iyisini gördük. Mission Impossible Fallout'ta, yani bir önceki filmde, 6. filmdeki tuvaletteki dövüş sahnesindeki koreografi inanılmaz çok daha iyiydi mesela. Hala aklımdadır. Bu seviyeye çıkan bir dövüş sahnesi olmasa da Mission Impossible Dead Reckoning birçok şeyi iyi yapıyor zaten. İyi derecede veya ortalama derecede yapıyor. Bu ortalamanın altına çok düştüğünü söyleyemem. Hemen hemen her açıdan bunu söyleyebilirim ama dediğim gibi dövüş sahnelerinde unutulmaz bir sahne, bir önceki filmdeki kadar unutulmaz bir sahne göremediğimi söylemeliyim. Ama yine de var olan haliyle bence gayet iyi iş çıktığını söyleyebilirim. Ek olarak bahsetmem gereken bir şey, ben mesela böyle bir blockbuster filmi, yani yazın çok kişi yapacak bir popüler bir film izlediğimde her zaman filmin kadrosunda kötü karakterin çok daha ünlü, popüler bir kişi olmasını isterim. Mesela bunu Fast X'te birçok noktayı eleştirmiştim ama Fast X bile bu formülü uygulamıştı. Ne yapmıştı? Kötü karakter olarak Jason Momoa'yı getirmişti. Film çok iyi olmamasına rağmen Jason Momoa'nın kötü karakter olması filme katkıda bulunmuştu. Bu filmdeki kötü karakterimiz çok beklediğimiz tarzda bilinen bir kötü karakter değil. O çok bilinen bir oyuncu da değil. Oyuncu iyi oynamış mı? Evet, bence iyiydi fakat Daha bilinen bir karakter, bilinen bir oyuncu olsa benim için daha iyi olurdu. Tabii ki şu da yapılabilir. Sonuçta bu aslında Part 1 diye geçiyor. Yani bölüm 1 olarak geçiyor. Ölümcül hesaplaşma bölüm 1, ikinci film geldiğinde Dead Reckoning Part 2 olacak büyük ihtimalle veya Ölümcül Hesaplaşma 2 olabilir veya title'ı, ünvanı veya başlığı değiştirebilirler. Burada belki de bu karakteri ipin elinde tutan başka bir karakter olabilir ve o büyük kötü karakteri belki ikinci filmde de görebiliriz. Tabii bu tahmin, bu bir yorum olmayabilir. Ama dediğim gibi daha bilindik aktör olsaydı daha iyi olurdu. Bunlar hani baktığımız zaman bu eksik bulduğumuz noktalar biraz daha küçük diyebileceğimiz eksik noktalar. Olmadığı takdirde bile filmi kötü diyemezsiniz. Ortalama da diyemezsiniz. Mission Impossible Dead Reckoning ya da Mission Görevimiz Tehlike Ölümcül Hesaplaşma benim için iyi, hatta çok iyiye yakın bir filmdir. 2 saat, yaklaşık 2 saat 43 dakikalık bir film. Eğer süreden şikayetçi olan bir izleyici değilseniz, aksiyon filmlerinden hoşlanıyorsanız kesinlikle sinemada izlemeniz gereken bir film. Ben filmi şanslı kişilerden biriyim Türkiye'de ve filmi en azından IMAX bir sinemada izleyebildim. Ama siz diğer formatlar, yani şehrinizin olduğu diğer formatlarda bu filmi izleyebilirsiniz. Film beni tatmin etti. Muhtemelen, yani şöyle diyelim, inşallah 2024 yılında çıkacak ikinci filminde büyük ihtimal final filmi olması bekleniyor. Bu filmi de sinemada izlemeye şimdiden talibim. Siz filmi izlediniz mi? İzlediyseniz ne düşünüyorsunuz? Tabii ki aşağıda yorumlara yapabilirsiniz. Bir sonraki filmde büyük ihtimal Barbie olacak. Barbie de şaka şaka, tabii ki Barbie olmayacak. Bir sonraki filmde büyük ihtimalle bu Oppenheimer olacak. Oppenheimer'ın eleştirisinde de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.